Matematik 1 konularından oran orantı konusuyla dersimize devam ediyoruz. Oran kavramı en az biri sıfırdan farklı ve birimleri aynı olan iki çokluğun birbirine bölümüne oran denir. Mesela 10 kilogramın 5 kilograma oranı 10 bölü 5 kilogram 2. Oranın birimi yok tabii. Buradaki oran 2. Veya tersini yazsaydık 1 bölü 2 idi. 15 litrelik suyun 35 litrelik süte oranı. Birimler aynı değil ama ağırlık olarak aynı. Yani 15 litrelik ağırlığın 35 litrelik ağırlığı oranı söylenebilir. Onu da 5 ile bölsem, onu da 5 ile bölsem 3 bölü 7 oranı var ağırlık açısından. Ama suyun sütü oranı diye bir şey ayrı bir şey. O orada çok su süt karışımlarında yapılır herhalde ancak. 15 litrelik su ile 35 litrelik süt karıştırıldığında karışımdaki süt oranı. Ha şimdi işte burada oluyor. Yani 50 litrelik bir karışım oldu. 15-35. Süt oranı 35 bölü 50 oranındadır. Yani 5'e böldüm. 7 bölü 10. Şimdi burada her üç şıkta da bir oran verildi. Normalde cinslerin ağırlık bakımından yani kilogramın kilograma, litrenin litreye, gene litrenin litreye oranı söylenebilir. Ali parasının 1 bölü 3'ünü Veli'ye verince paraları eşit oluyor demek. Ben ilk önce Ali'nin parasını 3'e bölünen bir sayı 3x, Veli'nin parasını da bilmiyorum, bir şey alacağım şimdi. Ali'nin birinci durumdaki parası, Veli'nin birinci durumdaki, Ali'nin ikinci durumdaki parası. 3'te birini verirse 3'te 2'si kalır. Yani 3 parçadan bir parçası gitti. Veli'de de 2x, yani önceki hali bilmiyorum ama şimdi bileceğiz. 2x oluyormuş. Ali'nin parasının Veli'nin parasının oranını bulacağız başlangıçtaki itibariyle. Ben bu paramın 3'te birini buna veriyorum. Kalan param 2x, bunun oluşan parası 2x. Demek ki buradan buraya x gelmişti. Demek ki öncesinde x'ti bu. Gerçekten 1'e 3 oranı var. Yani Ali'nin parasının Veli'nin parasının oranı Ali bölü Veli 3x bölü x'miş başlangıçta. Cevap 3, yani E seçeneği. Şimdi oranların üzerinden orantıya geçeceğiz. Nasıl geçeceğiz? Şu bir oran, bu da başka bir oran, bu da başka bir oran. Bu ikili oranın birbirine eşitliğine ikili orantı, üçlü oranın birbirine eşitliğine üçlü orantı, K'ya da orantı sabiti denir. Üçlü, ikili, dörtlü orantılar da olabilir. Şu üçlü orantıyı biz ACE sırasında böyle yazarız. BDF sırasında böyle yazarız. Üçlü orantıyı böyle gösterebiliriz. İkili orantıyı öyle gösteremeyiz. Şöyle gösteririz. A bölü B'yi şöyle yazıyorum. C bölü D'yi böyle yazıyorum. Yani burası A bölü C bölü E değil. O üçlü orantı ile ikili orantının gösterilişini karıştırmamak lazım. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü sayı diye 1, 2, 3, 4 diye sayarsak, A, B, C, D diye sayarsak şurası içler, burası da dışlardır. Bazı sorularda içler dışlar kavramı geçer. B, C, A, D yani şunlar çarpımı bunlar çarpımına eşittir. Ortaokuldan beri bile geldiğimiz şeyler. Şimdi örnekleyelim. Orantısında orantı sabiti 2 ise A'yı bulalım. A Bölü B bölü C bölü. İşte bu üçlü orantıyı 2, 3, 5 ile oranlamışız. Orantı sabiti de 2'ymiş. Demek ki A buradan 4'müş. Yani A bölü 2 2 olduğundan A eşittir İçler dışlar çarpımından 4. Hatta C'yi bulun deseydi C eşittir 2 kere 5 10. B'yi bulun deseydi 3 kere 2 B'yi de 6 bulurduk gibi. Yine basit bir soru. X değerini bulalım. Burada da bir ikili orantı var. İçler dışlar çarpımı yapsam 4 ile 2x'i çarpsam 3 ile 2 eksi 5x'i çarpsam olayı bitirmiş olurum. 8x eşittir. Şurayı da çarpıyorum. 6 eksi 15x. 15 buraya gelir. 15 buraya artı gelir. Burada 6 var. Yani 23x 6 ise x eşittir 6 bölü 23 olarak 6 bölü 23 olarak x'i buluruz. Yine bir başka üçlü orantı verilmiş. A kare B kare soruluyor bu test sorusunda. Ben hemen şöyle ikili alsam, şu ikisini alsam AB çarpımı eşittir 32 olur. Onu bir buraya yazayım. AB çarpımı eşittir 32 olur. Bu bir. Şimdi şunu bir atalım. Sonra şuraya alsam B kare eşittir 16A olur ikili orantıdan. O zaman B kare eşittir. B kare eşittir 16A olur. Bunu da buldum. Şunu da bir atalım. Sonra şunu şuna eşitleseydim A kare eşittir 2B olur. Onu da buraya yazayım. A kare eşittir 2B olur. İşte buralara kadar geldim. Neyi bulacağım ben? A kare artı A kare artı B kareyi bulacağım. Birkaç yol var. Bilmiyorum, öğrenci arkadaşların tercihine bağlı. Ben şimdi bunun her iki tarafını B ile çarpsam. Şurası B küp olur. Şurası 16AB olur. Çarptım. Şunun da her iki tarafını A ile çarpsam. Şurası A küp olur. Şurası 2AB olur. Olayımız bitmiştir. AB çarpımının değeri 32'dir. Ben buraya 32 yazıyorum. O zaman B küp 16 çarpı 32 oldu. Yani B küp ne oldu? 2 üzeri 4, 2 üzeri 5, 2 üzeri 9 oldu. Şunun küp kökünü aldım. B kaldı. Şunun da küp kökünü aldım. 2'nin kübü oldu. B nedir? 8. İşte bir tanesini bulunca gerisi kolay. B yerine 8 yazalım. B yerine 8 yazalım. Birinde yani şurada yazayım. 8'in karesi 16 çarpı A. 8'in karesi 64'ü 16'ya bölsem A da 4. A'yı da buldum. A'yı da 4 buldum. A 4, B de 8. A 4, B 8. 4'ün karesi 8'in karesi 4'ün karesi 16. 64 cevabı 80, yani D seçeneği buluruz. Zorca bir soruydu. Bir tane çözmüş olalım. Bir başka örneğimiz, bu oranlardan hareket edeceğiz. Verilen orandan hareket edeceğiz. Bu oranı bulacağız. Şurası 1'dir. İçler dışlar çarpımı yaparsam eğer ben burada. Yani 3 kere 2 6y. Tamam. Bir kere bu o zaten. 3y'ydi. Ne yaptım? 1 ile şunları çarptım. 2y ile 3'ü çarptım. Sonra 3y'yi buraya atsam 3y kalır. X gördüğüm yere 3y yazabilirim. X gördüğüm yere şurada 3y yazıyorum. Yanında bir y var. Bölü 2y var. Ne oldu?
4y bölü 2'ye cevap 2 oldu. Değer vererek de çözülürdü. Yani burada y 1 iken x 3'tür gibi, y 1 iken x 3'tür. Buralara 1, 1, buraya da 3 yazıp aynı cevabı bulurduk. Şimdi üçlü orantıda orantı sabiti verildiğinde bu üçlü orantının her bir terimini böyle çarpmaya göre ters çevirirsem orantı sabiti de ters döner. Yani şunu takla attırdım B bölü A, şunu takla attırdım D bölü C, bunu da ters çevirdim F bölü E, o zaman bu da ters dönecek. Yani oranlara yaptığım hareketler orantı sabitinde de geçerli olacak. Şimdi bu örneğimizle devam ediyoruz. Bu üçlü orantıyı ben 2 bölü 1 şeklinde denesem. Şuna 2, buna 1, şuna 2, buna 1, şuna 2, buna 1 versem en kolayından çözüyorum. O zaman bu eşitimiz 2, 1 olayı A yerine 2, B yerine 1, E yerine 2, E yerine 2, F yerine 1, B yerine 1, D bölü C, D bölü C şunun takla atmış halidir. Yani bunun takla atmış halidir. 1 bölü 2 gibi yazarak da çözebilirim. Bir sakıncası yok. İlla 2'ye 1 değil, 4'e 2, 6'ya 3 de yazabilirdim. 2'yi, orantı sabiti 2'yi verecek şekilde istediğim değerleri yazabilirdim. Şu parantezimiz 3 bölü 2 çarpı, şu parantezimiz 3 bölü 1 artı 1 bölü 2. Yani şurası 9 bölü 2. Yani şurası 9 bölü 2. Yani 4,5. 4,5 yarım daha 5. Yani 10 bölü 2 5 olarak bulunur. Başka yollar da var. Ben söyleyeyim ama yapmayayım. A bölü B'nin 2 olduğunu biliyorum. Ben şurayı B yapsam, o E'yi buraya yapsam, yani bu çarpım durumunda. Burada A bölü B var, artı B bölü B var. Bir bunu uygularım. E bölü E, bir de F bölü E var. Bir de bunu uygularım. Devam ederim. O yolda asıl doğru yolu o. Yani birinci yolu o aslında ama biraz daha uzunca olur buna göre. Bir başka soruyla devam ediyoruz. Şimdi az önce zikrettiğimiz yolu burada kullanalım. Örneği sayısal değerler vererek çözdük. Bunu da normal klasik oranları kullanarak çözelim. Ben şimdi şunu eşitlesem, şurayı A bölü A, B bölü A yazsam çarpı. Gerçekten A bölü A, B bölü A yazdım. Devam ediyorum. Şurayı da D bölü C, C bölü C yazıyorum. D bölü C, C bölü C yazıyorum. Olay bitti. Nasıl bitti? Şurası 1 zaten. 1 artı B bölü A çarpı. Şurası 1 artı D bölü C eşittir 4. Eşittir 4. İşte bu. Şimdi buradan A bölü B'nin K olduğunu buluyorum. B bölü A o zaman 1 bölü K takla atmış. Yazdım 1 bölü K eşittir 4'ümüz duruyor. Çarpı. Aynen eşiti yazıyorum yerine. Şimdi gene bakıyoruz. Şuraya bakıyoruz. Şuraya bakıyoruz. C bölü D K ise C bölü D K ise D bölü C takla atmış hali 1 bölü K'dır. Burada var takla atmış hali. 1 artı 1 bölü K. Ha, o zaman 4'e eşitmiş şu 1 artı 1 bölü K'nın karesi. O zaman kimin karesi 4? Ya artı 2. Kimin karesi 4? Ya artı 2'dir şu.
Ya da eksi 2'dir. Ya da eksi 2'dir. İşte biz buradan K'yı bulacağız şimdi. Olayımız bitti. Uğraştık biraz ama K'nın alabileceği değerler toplamını sormuştu. O zaman burası 1 ise burası da 1. 1, 1 daha 2 yapar. Bunun 1 alabilmesi için K1. Tamam 1. Eksi 2. Bu buradan buraya gelir. Eksi 3. Eksi 3'müş 1 bölü K. At taklayı K buradan eksi 1 bölü 3. Demek ki K'nın bir eksi 1 bölü 3 bir de 1 değeri var. Bir tane 1 değeri var. Bir tane de eksi 1 bölü 3 değeri var. Topla gel dedi. 1 eksi 1 bölü 3. Toplarsam 3 bölü 3'ten 1 bölü 3 çıkıyormuş. 2 bölü 3 cevap D seçeneği olur. İşte bu yol zahmetli olsa da bu tür sorularda bunu kullanmak zorundayız. Değer vererek de yapılabilir. Bir başka yol daha var. Onu da söyleyeyim. Aslında aynı yolların değişik bakış açısı da denebilir. Onu da öğrenci arkadaşlar istiyorsa uygulayabilirler. A bölü B'nin K'ya eşit olduğunu görüyorsam A yerine BK yazabilirim. C bölü D'nin K'ya eşit olduğunu görüyorsam C yerine DK yazarak da bu bulduklarımı aha da buralara yazarak devam ederek sonucu da bulmuş olurum. Şimdi bu üçlü orantıda oranlara yaptığımız bütün hareketler orantı sabitine de yapılacaktı. Dolayısıyla şu üçlü orantının her birinin n'inci kuvvetini alıyorsam orantı sabitinin de n'inci kuvvetini alacağım. Bu bir. İkincisi şu A bölü B'nin K olduğunu, C bölü D'nin işte burada C bölü D'nin de K olduğunu, E bölü F'nin işte burada da onun da K olduğunu görüyorsam K çarpı K çarpı K çarpı ne olacak? K küp olacak. Bir tane çarpı fazla söyledim ama K, K, K çarpımı K küp olacak. Bir başka olayımız, şurayı bir temizleyelim. Bir başka olayımız ise bu üçlü orantıda, şunları bahsetmeye çalıştık. Bu üçlü orantıda istediğim gibi genişletebilirim. Ben şunu alıp şunu silip n çarpı a yazabilirim. N çarpı b eşittir gene. Mesela şunları başka bir sayıyla genişleteyim. N çarpı c, m çarpı d. O da eşittir. İşte şunları t ile genişletsem t çarpı e, t çarpı f yine orantı sabiti değişmez. Yani oranları genişletebilirim. Bu genişletmekte kalmayıp şöyle de bir şey yapabilirim. Şimdi bu üçüncü aşamaya geleceğim ama birazcık neler yapmaya çalıştığımı söylemek istiyorum. Şöyle bir üçlü orantıda üstleri toplarsam yani payları, paydaları da toplayıp oranlarsam orantı sabiti değişmez. Genişlettikten sonra da üstleri toplasam, genişleme yapıldıktan sonra da toplama çıkarma da dahil buna. Toplama veya çıkarma keyfimize göre hangi işlem gerekiyorsa onu yaparak yine orantı sabiti değişmez. İşte 3 nolu buradaki çıktı da özellikle. Genişletip, genişletip, genişletip üstleri altları topladığımızda orantı sabiti değişmez. Mesela bu şöyle de olabilirdi. Kırmızıyla göstereyim. Yani şunlar artı olur da şunlar eksi olurdu. Yine şurası eksi, şurası eksi. Yine K orantı sabiti değişmezdi.
Örnek diyelim biz şimdi bu olayımızı. Bu soruyu çözecekmişiz. Yine burada değer veren olur. 1, 1, 3, 3 versem 1, 3, 1, 3, 1 bölü 3'ü veriyor. Tamam, yazarım 1, 3'leri, cevabı bulurum. Onu öğrenci arkadaşlara bırakalım. Biz klasik uzun yolu gösterelim. Öğrencilerimizin kaçındığı yolu biz yapalım. Kolay yolu onlara bırakalım. Şöyle yapabilirim. Bunu da ben böyle bir t kare bölü t kare yazabilirim. Z kare bölü t kare yazabilirim. Parçaladım. X bölü y'nin işte burada 1 bölü 3 olduğunu görüyorum. Onu buraya bir yazdım. Artı şu t kare bölü t kare 1'dir zaten artı. Şurası da z bölü t'nin karesi. Z bölü t'nin karesi şurası. Şu balon z bölü t'nin karesi. Z bölü t kaçmış? Z bölü t 1 bölü 3 karesi 1 bölü 9. Şu 3 yanlış. Orayı bir silelim. Şu 3 2 olacak. Orası inat ediyor. Şurası 2 olacak. 2. Kare var çünkü. Yani 1 bölü 9, 1, 1 bölü 9, 1 bölü 9, 1 bölü 9, 2 bölü 9 yapar. Bir tane de 1 ekledim. 11 bölü 9 yapar bunun sonucu. Bir başka sorumuz bu ÖSYM'nin daha önceki yıllarda sorduğu soruya benziyor biraz bu. X'i bulacağız. Dikkatli bakılırsa A bölü B C'lerle genişlemiş sanki. Ben bunu A çarpı C, B çarpı C yazsam bu oran değişmez. 2DC X. Şu C 2D ile. O zaman bunu da 2D ile genişleteceğim. 2DC 2DD eşittir. Gene orantı sabiti değişmez. Bu işlemleri yaptıktan sonra üstleri toparlasam bölü altları toparlasam orantı sabiti değişmez. İşte şu verilen ifadeye ulaştım ben. Şöyle gösterelim şimdi burayı. AC, BC, AC, BC, 2DC, 2DC, E de var. O zaman şu x buna eşit olacak. Yani şu x şuna eşit olacak. X eşittir 2D kare olarak bulunmuş olacak. Bir başka soru. X, Y, Z maddeleri ile 2x eşittir 3y, Y eşittir 2z oranında bir karışım yapılmış. X ile Y maddelerinden toplam 200 gram kullanılmış. Kaç gram Z maddesinden kullanılmıştır? Problemler konusuna da böylece yavaş yavaş girmiş oluyoruz. ÖSYM'nin bolca soru sorduğu bir konu problemler. Orantı kısmıyla, oran orantı kısmıyla hareket ediyoruz. Burada dikkat edilirse 3y var, y var. Ben bunları eşit kılayım. Yani şunu 3 ile çarpayım. Şunu da 3 ile çarpayım. Şimdi şunu buldum. Bir de şunu buldum. Burada da 3y var, burada da 3y var. İki tarafta da 3y varsa 2x, 2x, 2x eşittir 3y eşittir 6z eşittir k olsun, orantı sabit. X ile y'nin toplamı 200 grammış. Ben buradan x'i çekseydim 2x k'ya eşitse x'in kendisi k bölü 2, y'nin kendisi k bölü 3 olur. Bu ikisinin toplamı yani x artı y toplamı 200'müş. Yani k bölü 2 ile k bölü 3'ün toplamı 200'müş. Ben bunu 3 ile şunu da 2 ile genişletsem 5k bölü 6 200, 5k 1200, k da 240, 5'e böldüm.
5'e böldüm 240. K 240 ise ben şuradaki K'nın eşiti olan 240'ı yazsam şu 240 6Z'ye eşittir. Z'yi bulacağım ya. Z'yi bulacağım ya. 240 6Z'ye eşittir. 6Z eşittir 240 ise 6'ya bölersem Z eşittir 40. 4 kere 6 24'ten cevabı C seçeneği buluruz. Başka yollarda denenebilir. Cevap bu. Şöyle de yapabiliriz. O başka yolu söyleyelim. Öğrenci arkadaşlar kendileri yapsınlar. Şimdi y'nin eşiti 2z vermişti. Ben y'nin eşiti 2z olarak aldım. Şuraya 2z yazsam. 2z'nin 3 katı 6z. 2x eşittir 6z. X eşittir 3z. Bunu da buldum. X eşittir 3z. Toplasam x ile y'nin toplamı 5z. X ile y'nin toplamı 200'dü. Dedik ama soruyu da çözdük. Olsun, çözmüş olalım hadi. Z eşittir 40y. 40 gibi böyle daha pratik bir yol aslında bu. Buradan da çözülebilir. Oradan da çözülebilir. Tercih öğrencilerin.